Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunların gibi yollarında şu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Cities Skylines'a Bama güme devam ediyoruz. Artık son level'a ramak kalmıştı. Onu bekliyorduk. Ve denizimiz de inceden inceden temizlenmeye başlamıştı. Hatırlayacağınız gibi. Bu herif de burada durdurmuş aracı. Durduracak başka bir yer yokmuş gibi. <sighs> Evet, içeri daldı herif. Dedi ben Battal Gazi, yardırırım ben içeri dedi. O abi kimler hasta böyle, ne oluyor ya? Çilek apartmanı. Çapa apartmanı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çapa apartmanına gidecek. Bakalım. Lan tıkla. Tıkla lan. Lan tıklasana. Heh, tıkladım. Tamam, hadi götür bizi. Ambulans yol açsanız oğlum. Bu 70.000 gayme. Oo. Kazandığımız paralara bak abi ya. Canavar biz. Köyümüzden ne ya? Şehrimizden kaçıp gidenler var da o hiç de umurumda değil, biliyor musunuz arkadaşlar ya? Cehenneme kadar yolumuz var. Şu saatten sonra da büyük bina, hani sadece şuraya yapacağım. Onun dışında full küçük bina yani. Full küçük. Mesela ne tarafa olur? Mesela bu tarafta ne var abi? Bu tarafta ne var? Tamam, bu tarafta pek bir şey yok. Güzel. Çünkü ben bu tarafa yerleşim alanı kurmak istiyorum. Satın al. Buraya bir yerleşim alanı kurma planım var. <coughs> Çünkü burası biraz daha bağımsız olacak. Daha rahat olacak. Metro ile de o tarafı bağlayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi burada bir yol kesişimi var. Bir nebze de olsa rahat bir yerleşim alanı olacaktır burası. Şimdi buraya hemen bir çıkış yapalım şöyle. Nereden yapalım? Şuradan. Ve bu hemen bir yerin dibine girsin, tamam mı?
Şuradan şöyle çık. Şimdi ilk önce benim burada istediğim değişik bir olay yapacağım ben burada. Nasıl değişik? İki tane şöyle dalga motor yapacağım. Yok, bunlar çok büyük. Bunlar çok büyük. Küçüğünden yapacağım bunların. Bunların götçüğünden yapacağım. Şundan yapacağım. Bu ne ya abi? Mesela bu ne? Tek gidiş geliş. Güzel. Buraya efsane bir yer yapacağım arkadaşlar. Efsane bir yer yapacağım burayı. Kes şurayı. Heh. Şimdi buna tekrar bakacağım. Ah, şimdi buraya bunu yapacağım. Buraya bunu. Buraya bunu. Buraya bunu. Buraya değişik bir olay yapacağım ben. Şimdi şunları bir birleştir. Böyle çok küçük, çok tatlı bir yerleşim alanı. Ama yanlış yaptık. Çünkü bunlardan yapacaktık. Şimdi iyileştirme şeyinden. Burası efsane elit kesim yeri olacak. Elit takılacak bunlar. Elit abi, elit. Elit bölge. Elit bölge çok önemli. Elit bölge her zaman olmak zorunda. Nasıl Hollywood varsa bizim de böyle bir metropolümüz var. Biz de ne yapacağız? Buraya elit bir bölge inşa edeceğiz efendim. Hatta buradan girişi belli olsun. Çiçekli böcekli. Burası elit bölge desinler. Ay. Hatta buralara böyle yerler de olabilir aslında ya. Değil mi? Aynen. Bunlar daha pahalı değil mi? Bakayım. 60 veriyor. 50 veriyor. Aynen, bu daha pahalı. Ağaç abi, ağaçlık yapacağım. Full ağaçlık ya. Full ağaçlık bak şimdi olacak bak. Şimdi olacak. Tıkla tıkla.
Şimdi buradan ilk girişi yapalım şu şekilde. Evet, buraya bunları da birleştir. Şimdi abi burada istediğim olay şu. Tertemiz bir bölge. Ne sanayi ne bir şey. Organik bölge. Tatil beldesi. Tatil beldesi yapıyoruz arkadaşlar. Burası bizim tatil beldemiz olacak. Biraz burası yamuk olmuş ama neyse. İdare edeceğiz. Ama sonuçta ağaçlık, mağaçlık. Her yer güzel, huzurlu. Şimdi şöyle. Ha. Şurayı biraz kısa yaptık değil mi ya? Nasıl öyle olmayacak? Burayı böyle yapacağız. Ha. Tamamdır abi. Şimdi <sighs> burayı da devam ettirelim şöyle. Her yere parklar. Çocuklar için oynamalık yerler. Bir ton yer yapacağım şimdi. İyi izleyin abi. Durdur oyunu. O 637 bin para birikmiş ya. Şimdiden. Oh oh oh, çok güzel. Çok güzel. Şimdi abicim buraya bana önce bir havuz ver. Yok, havuzu şuraya yapacağım. Bir saniye. Havuzu aynen buraya yapacağım. İster girerler ister girmezler. Keyifleri bilir. Bir havuz. Bu sağlamdı değil mi? Bakayım 2500. Bir bakalım bakalım. Futbol sahası yapacağım. Nereye yapayım? Eğim çok fazla burada. Buraya bir futbol sahası yapacağım. Sonracığıma buraya bir tenis alanı.
Son sınırcığımı başka ne yapalım? Ağaçlık park. Küçük oyun alanı. Küçük oyun alanı nereye yapılabilir? Mesela şuraya yapılabilir. Her şeyden birer birer yapacağım. Her şeyden birer birer. Buraya bu yapılır. Bu neymiş? Bu biraz ufakmış. Bundan da bir dal. Bundan da ikişer dal. Pekala. Şimdi buranın elektriğini tedarik etme olayı var. Ki ben buraya santral yapmayı planlıyorum. Santral ne kadardı? 200.000 istiyor. 200.000'i elimizin tersiyle öderiz. Pekala şimdi bu hem giriş hem çıkış olmuş oldu değil mi? Ama öyle olmuş olmaması lazım. Biz yanlış yaptık. Burası otoban olacak, otoban. Otoban olacak. Şöyle yapacağız. Aynen böyle olacak. Bakayım. Aynen böyle giriş. Buradan da giriş olması lazım. Peki o zaman buna şu şekilde yapacağız. Bir saniyecik. Abicim aşağı yaptım, aşağı. Dalga mı geçiyorsun ya? Ya şimdi Cities Skylines yani kendinden de soğutma lütfen ya. Burası ölüm kapanı olsun artık, ne yapalım?
Burası öyle olmadı. O zaman biraz daha geriden geleceğiz. Biraz daha ilerleyeceksiniz. Sonra yerin dibine gireceksiniz. Tamam mı? Sonra da böyle gelip böyle döneceksiniz. Buradan yukarı çıkacaksınız. Böyle buraya giriş yapacaksınız. Şimdi burası sadece tek girişler oldu, tamam mı? Şimdi de şuraya da bir çıkış yapacağız. Maksat her yerden erişim olsun. Şimdi buna da şöyle bir yol yapacağız. Bu da yerin dibine girsin bakalım. Şöyle yerin dibine gir. Buradan yerin dibinden çık. Sonra da otoyola bağlan. Tamamdır. Dayı şimdi elektrik burada biliyorum sıkıntı var. Biliyorum biliyorum. Söylemene gerek yok. O yüzden buraya nasıl bir şey yapalım? Buraya sığar mı acaba? Tabii ki de sığmaz. O zaman burayı çeşme gibi yapacağız abi. Çeşme. Çeşme gibi. Çeşmeyi bilenler, İzmirliler bilirler. Çeşme'de girişte bunlar vardır. Elektriği oradan alır bütün belde. Daha doğrusu belde değil, belediye direkt yani. Artık belediye oldu. Şimdi orası ayrı elektrik alıyor. Sen de buradan elektriğini al. Sen şöyle bağlan buna.
Ver abi elektriklerini bunların. Şimdi. Burayı ilk önce şöyle bir kaplayalım. Aralara küçük küçük bakkallar sığdıracağız. Fazlası zarar. Şimdi buraya da bir bakkal. Oraya bir bakkal. Buraya bir bakkal. Ha, bakkal yani bakkal ya da başka bir şey yaparlar. Ben bakkal olarak yapıyorum aga. Benim burada bunları yapmamın amacı bakkal. Bakkal önemli çünkü Türk adam ilk önce bakkalı düşünecek. Gece saat kaça kadar açık olacak. Carttı curttu. Bunlar önemli şeyler. Azımsanmayacak şeyler bunlar. Buralara bir bakkal zinciri. Şuraya da bakkal. Ah, şuraya ev yapılacağına bakkal yapılsın. Burasının önü stadyum. Buralara bakkallar, marketler yapılabilir. Bunun yanına kesinlikle bakkal yapılmalı. Hem de iki tarafına. İnsanlar susacak, edecek. İçecek bir şey arayacaklar. Değil mi? Aa, su. Tabii su. Şimdi bunların su borularını da hemen şey yaptık. Ayarladık. Bunların su ihtiyacı direkt şehirden gelecek. Onda bir problem olmayacak. Elektrikteki olay nedir abi? Şurada bir olay var sadece. İyi. Tahmin ettiğimden daha da iyi. Hadi yerleşin aslanlar, yerleşin kaplanlar. Yerleşin. Buraya yerleşin abi. Buraya hatta standart ulaşım olayını da yapalım hemen. Özene bezene yapmak lazım buraları ya. Yoksa sıkıntı abi. Yoksa direkt boşu boşuna para harcamaya gidiyor oyun.
Hop. Oraya bir ayar. Şuraya bir ayar. Hop oraya bir tane. Buraya bir tane. Her bloğa yaptığınız şeyi dikkat etmeniz gerekiyor. Çok lanet bir şey yani. Şuraya da yap bir tane. Öyle dön. Şimdi şurada bir metrosu var mı bunların? Var. Bak oradan döneceksin, dolaşacaksın. Buraya geleceksin. Tamam mı? Burada bir tane böyle bir uzun bir hat yapacağım. Bir de bu arada Megapol'e çok az kaldı. 10.000 nüfus daha. Sonra Megapol. Serimizin artık yani iyice bastırıyor yani. Sonları yaklaşıyor. Şimdi buraya bir metromuzu hemen bir biz yapalım. Tamam mı? Metro, metro, metro. Abisi. Buraya bir tane yap. Bir de buraya bir tane yap. Fazla bile yaptım yani. Bu beldeye 2 metro fazla bile. Alan boş değil ne abi? Biz buradan bizim bunu böyle yapacağız. Burada artık ölmezse insanlar kalp krizinden. Ya abi şimdi küfür edeceğim ama ya. Abi şimdi küfür edeceğim ya. Yat limanı değil, yük. Zar zor ayarladım zaten ben burayı ya. Şimdi sinir krizi geçireceğim ya. Neyse.
Metrodan oraya artık yürüyeceğiniz. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu metro olayını şurada bir çözeyim de. Heh. Bak. Bunu seçmek istiyorum, bunu seçtirt diyor bana yani. Sonra gel de rage atma. <coughs> Sonra gel de rage atma. Şimdi ben buraya kesinlikle tek bir şey yapacağım. Buradan buraya. Sonra da buraya. Başka da sefer yok size. Fazla bile. Bir seferde buradan başka bir sefer verirse. Heh. Şuradan şuraya. Tamam mı? Sonra başka bir sefer. Oradan buraya. Buraya özel ilgi gösteriyorum. Şimdi buraya artık yerleşmemeleri için hiçbir sebep yok. Otobüsler şahane zaten. Buraları ayarlayacağız. Hani fazlalık yolları ayarlayacağız. Peki buraya bir dükkan yapılmış. Biraz sürecek herhalde buraya taşınması insanların ya. Hani pıt diye taşınmayacaklar yani doğal olarak diye düşünüyorum. Bak direkt dükkanlara yapışıyor herifler. Direkt dükkanlara yapışıyorlar. Tabii. İyi bakalım arkadaşlar, artık bu bölümümüzün sonuna geldik diyelim. Artık bir dahaki bölüm muhtemelen son bölüm olacak. Bakalım. İzlediğiniz için tekrar tekrar hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.